İyi bir gelişme oldu. Eskiye göre yaya öncelikli yol haritasına uygun davranıyor Bayburtlular da. Alıştılar. Trafikte bunun önceliğini vermeye çalışıyoruz. Sizler de bundan sonra daha bilinçli olun. Yayalara öncelik verilmesi gerektiğini ailenizle ve tüm Bayburtlularla paylaşın. Sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Az gel bakalım. Efendim, talihlimiz sizsiniz.
Evet.
Bugün önce yaya etkinliği yapıyoruz.
Evet Sayın Valim.
Yayalara öncelik verilmesini farkındalık oluşturmak istiyoruz. Yaya geçitlerinde bugün tüm Türkiye'de bu etkinlik var. Sizlere böyle broşürlerimiz var. Önce yaya etkinliğimize destek verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı günler diliyorum.
Hadi bakalım işte bu. Ama kırmızıya basmadan boyayacağız.
Böyle bir etkinlik yapıyoruz. Evet, şimdi talihli aracımızı bekliyoruz. Elbet bir araç gelecek, değil mi? Spor kulübünün gitmesi işi var ya, araç lazım. Diyor, masrafını falan karşılayalım diyor. Parasını da ortak diyor. Şöyle. Şöyle.
Merhaba, önce etkinliğimiz var.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
İlgi ve destek bekliyoruz. Yayalara öncelik vermenizi rica ediyoruz.
İnşallah Sayın Valim. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ne demek?
Evet. Sizlerden de Efendim merhabalar.
Sayın Valim hayırlı günler.
Tüm Türkiye'de aynı gün ve saatte yayalara öncelik verilmesini istiyoruz. Bu kardeşimiz size bir broşür verecek. Yayalara öncelik vermenizi istiyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı günler. Gel gel gel, tamam.
Sayın Valim.
Dur abim, oraya bak.
Evet.
Yayalara öncelik vermenizi rica ediyoruz.
Tabii ki efendim.
Hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı günler, sağ olun Sayın Valim.
Oldu.
Hayırlı günler, kolay gelsin. Ne haber? Ömer. Hayırlı işler.
Gel sen de versin işte.
Verecekler, biz de çekeceğiz.
Lütfen yayalara öncelik verirsiniz.
Yayalara öncelik vermenizi rica ediyoruz sizlerden.
Güzel aldım. Sana daha nasıl çeksin?
Öncelik vermek için bir etkinlik yapıyoruz.
Sizi rica ediyoruz efendim. Hayırlı günler. Ben sen de herhalde sıra gel bakalım. Evet arkadaşlar, tüm Türkiye'de aynı gün ve saatte yayalara öncelik verilmesine ilişkin bir etkinlik yapıyoruz.
Buyurun Sayın Valim. Doğrudur valim.
Sizlerden de yayalara öncelik vermenizi rica ediyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Bu kızımız da şimdi size ne söyleyeceksin? Yayalara öncelik verin lütfen.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yayalara öncelik vermenizi rica ediyoruz.
Tamam hadi. Hayırlı günler. Kolay gelsin.
Yayalara öncelik vermenizi rica ediyoruz. Tüm Türkiye'de bugün aynı saatte bir etkinlik yapıyoruz.